Ben bir su içip geleyim.
Dağıtmadan önce lütfen kağıtlara bak. Dikkatlice kar, düzgünce dağıt.
Öyleyse hakem efendim alın da siz düzgün karın.
Ben kağıtlara dokunmam.
Öyle mi? <laughs>
Buraya gel. Kağıtları dağıtmaya başladılar. Hadi.
Hile yapmak yok.
Hadi ama. Oyun başlıyor hadi.
Hadi.
Tamam. Kağıtlar dağıtıldı. Bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek?
Bak sen. Harika. Beni kandırmaya mı çalışıyorsun? İş hile yapmaya gelince benim bir adım önde olduğumun farkında değil.
Hadi Bihan. Bu sefer kağıtlarımı ben göstereceğim. Çünkü seni yenmek için vakit harcamayacağım Bihan.
İşte benim kartlarım.
Vay canına.
Bu harika. Vay canına. <laughs>
Yenmek için değil, kaybetmek için. Çünkü ben hala kendi kağıtlarımı göstermedim.
İşte buna el denir. Kağıtların hepsi aynı.
Durum çok gergin, çok çok gergin. Bihan, şimdi üçüncü kartını çıkar. O da aynı olmalı. Yoksa herkesin önünde kaybedeceğiz, aman diyeyim.
Birileri kaybedecek Aşvin abi. Ama biz değil, karşı taraf.
Evet.
Ben sana Bihan kazanacak demiştim değil mi? Vay Bihan, aferin sana.
Nihayet son kağıtla Şada'yı yendin.
Gördün mü Aşvin? Adam sanki bir şampiyon gibi oynuyor. Bihan'ımız sıradan bir oyuncu değil zaten.
Harika Bihan. Şimdi oyun berabere oldu. Şu an puanlarımız 1-1. Bihan, bir oyun daha alırsan bir oyun sonra Şada kaybedecek. O zaman zafer bizim olacak.
Zafer bizim olacak.
<laughs>
Bu nasıl oldu? Son kağıt nasıl benim kağıtlarımdan daha büyük geldi? Sanki Bihan benim kağıtlarımı biliyor gibi. Ama bu nasıl olabilir? Bir sonraki oyunu kesin kazanmalısın. Yoksa...
Ne oldu? Beni bu geç saatte arayamazsın. Serseri. Hiçbir şey anlamıyor musun? Beni sonra ara dedim sana. Hemen kaybol. Ne bu yani şimdi? Aa, ben çok üzgünüm. Yanlış zamanda yanlış numara aradı. O yüzden...
O zavallı adam kimdi bilmiyorum. Şada kaybetmenin bütün sinirini ondan çıkardı.
Kaybetmesi normal. Bihan gerçekten iyi oynadı. Sanjay ve sevgili kocam da onu yenemiyor. Onu başka kim yenebilir?
Evet, Thapki doğruyu söylüyor. Ve bu sefer Bihan'da aşkın şansı mıydı neydi? Ondan var. Sevdiğin yanındayken ona ne derlerdi işte o.
Aşkın şansı işte, değil mi?
Evet o.
O yüzden Bihan bundan sonra asla kaybetmez.